Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda render token e, analizi yapacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Render token e, geçtiğimiz Ocak ayında e, burada kırk sent seviyelerinden itibaren yukarı yönlü çok sert bir fiyat hareketi gerçekleştirdi ve burada iki dolar seviyesine e, kadar, iki dolar yirmi sent seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Yani burada beş x'ten, beş x'ten fazla bir kazanç imkanı sundu yatırımcılarına. Daha sonra bir iki dolar yirmi sent seviyelerinden itibaren ise dalgalı bir şekilde düzeltme trendine girdiği görülüyor. Burada önemli olan seviyelerimiz ise altta seksen beş sent seviyesiydi. seksen beş sent seviyesine de bayağı bir yakın bir seviyeden seksen dokuz sent seviyesinden itibaren yukarı yönlü bir tepki aldığı görülüyor. E, ve burada e, önemli bir direncimiz olan bir dolar elli beş sent seviyesinden yeniden bir geri dönüş yaptı ve yeniden bugün e, bu bir dolar elli beş sent seviyesini e, test ediyor render token. E, bir dolar elli beş sent seviyesi haftalıkta, özellikle haftalık e, yani orta vade, uzun vade düşünen arkadaşlar için mutlaka kırılması gereken bir seviye. Yani bu seviye üzerindeki günlük ve haftalık kapanışlar yukarı yönlü kalıcı bir e, yükseliş için oldukça önemli olacaktır. E, yani bu seviye üzerinde tutunursak artık Render Token'da e, buradaki yükseliş trendine benzer bir şekilde yeni bir yükseliş dalgası görmemiz oldukça mümkün diye düşünüyorum. Burada bir elli beş seviyesi üzerinde ise e, ilk etapta karşılaşacağımız önemli direnç seviyesi ise iki dolar seviyesi olacaktır. E, bu iki dolar seviyesi de e, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz olması açısından e, önemli bir direnç. E, yani bu seviyeye aşılırsa zaten daha sert yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Ancak e, bu seviyeden de yine burada iki doları test ettikten sonra yine bir seksen seviyesine kadar bir e, düzeltme de gelebilir. E, böyle bir düşüncem var açıkçası. Yani burada dediğim gibi bu e, bir dolar elli beş sent seviyesi aşıldığı takdirde yukarı yönlü çok ciddi bir fiyat hareketi göreceğimizi düşünüyorum ben. Yukarıdaki önemli seviyelerimiz ise iki dolar aşıldığı takdirde iki dolar otuz sent, iki dolar yetmiş sent ve ilk etapta üç dolar seksen sente kadar yukarı yönlü fiyat hareketleri görmemiz mümkündür diye düşünüyorum. Buradaki en önemli, en kilit nokta bir dolar elli beş sent seviyesi olacaktır yukarı yönlü hareketlerde. Ancak yani yeni bir düzeltme gelirse de burada yakın desteğimiz artık bizim bir, bir, otuz, bir otuz üç seviyesi. E, bu seviyenin altındaysa bir yirmi bir seviyemiz güçlü desteğimiz olarak e, düşünülmelidir. Alttaki majör desteğimiz ise bir dolar ve seksen beş sent seviyeleri olarak e, görünüyor şu anda. E, Render Token ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.